Nilgün Şimşek'in oğlunun itirafları kan dondurdu. Nilgün Şimşek, İskenderun'daki evinde eşi Mustafa Şimşek ile tartışmıştı. Yaşadıkları tartışmanın ardından ise kayıplara karıştı. Eşi Mustafa Bey, Nilgün Şimşek'in kaybını merak eden komşularına, Nilgün kansere yakalanmıştı. Tedavisi için Almanya'ya gitti. Ancak tüm çabalara rağmen kurtulamadı açıklamasını yaptı. Nilgün Hanım'ın büyük oğlu ise babam annemi dayanamayıp öldürdüğünü söyledi derken küçük oğlu cinayet anını her detayını şöyle anlattı. Annem ve babam kavga etti. Babam annemin kafasını yere vurdu. Daha sonra lavaboya gitti. Annemin ağzından köpük geliyordu. Hiç konuşmuyordu. Babam kalkın gidiyoruz dedi ve arabayla yola çıktık. Babam annemi kucağına yatırarak arabaya taşıdı ve oturur vaziyette ön koltuğa oturttu. Annem yol boyunca hiç konuşmadı ve hareket etmedi. Oturur vaziyette gözleri kapalı, ağzında köpük vardı. Kafası da geriye doğru duruyordu. Evden aldığı kürek ve çapayı arabanın bagajından çıkardı. Mezar gibi bir yer kazdı. Neden burayı kazdın diye sorduğumda annen buradan Almanya'ya gidecek dedi. Babamın annesi öldüğünde mezar yeri görmüştüm. O yüzden orasının mezar olduğunu biliyorum. Babam bana yardım et dedi. Mezar gibi yerin içine girdiğinde yukarıdan çapa ve küreği attım kendisine. Derin yeri kazarken annem hala arabadaydı ve kardeşim de arabada uyuyordu. Kazdıktan sonra babam sen arabaya git ve uyu dedi. Ben de gittim ve uyudum. Daha sonra bir kapı sesi duydum. Arabanın kapısı açıldı ve kapandı. Uyumaya devam ettim. Uyandığımda kardeşim, babam ve ben eve gelmiştik. Annem yoktu açıklamalarını yaptı. Diğer bir olay ise Mustafa Bey Nilgün Şimşek'in kaybolmasının ardından eski eşi Gülay Hanım'ı çocuklarına bakmak için yanlarına çağırdı ve Gülay Hanım'ın oğlu Ömer Şimşek ile beraber Hatay Belen'deki geldiği yönündeydi. İddialar bununla da kalmadı. İmam nikahı yaptıkları söylendi. Gülay Hanım ise bu iddiaları doğruladı ancak sadece çocuklara bakmak için eve geldiğini söyledi.